Cümlete selam aleyküm cümle arkadaşlar. Lan ne yapabiliriz Lan Max ne bilir abi? Mermi atamayın laf yapıyor bilmiyorum. Öyle <laughs> bunlar bak beni... Ya beni cinden imandan çıkarıyor bunlar beni ya. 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 Aman <laughs> şizofreni Üstüne sapıklık tur yapıp her an İçimdeki şeytan karar verir Keskin oldu harbiden başa bela İstanbul hala da tripte her an Lafımın inan acısı derinde Ana bacı yapan karısını verir Sikeyim piyasa sizinle oynamam bir ipte. Bu sözler sokaktan birikim Boşa tehdit yapan ağzını sikeyim Rabbimden getirsin O zaman dikemez ye. kimler deli Bunlar hep telefon güzeli wow. Yarısı bonzai hastası dolu Hepet kasası wow. Seni bayar burada paparoz yarısı ya. Yeah. Anlatsam bile anlayamazsın Samsun'a ya bu kaldıramazsın. Her şeyi siktire, tantana Kesten silah değil. Balon patlatamazsın. Bomontefit desit kat köyüp içi. Dostlarını satıp şerefine için. Bu sefer anlanan etkiz yazma. Götünüze imza bu psikos geçir gidip de. İlla ki diss yapçan kaşar Şahinler yüksekten uçar Küçük yaşta godis değil bulandım tonlarca suça Sikimden aşağı Kafayı yemişsin amcık metamfetamin için Bırak bu işleri seni bozar lavuk rap yapma kapat o çeneni ailen için Konuşkanı bozuk ne oldu halin yok Cephanemiz dolu mermi takıyor Çay Cep doldur cepler taşıyor Beladayım somma nerede yaşıyor oh, No say Samsun mafya Sen bize ne sataşıyor <laughs> Uzak kaldık bak ya İşte hep aracı yo Tüh sana gorkak gorkak, abisi ondan gorkak. Çetesi <laughs> gorkar ronkat 55 dersten tokat 60'lar bir deliği enine gerisinin sesi yok kekemen Varsa yüreğin yap dediğini ya da benim sabrımı deneme. Anlatsam bile anlayamazsın çünkü yeah. görmedin kaldıramazsın Dün düşmanları kantara astım taşşaklarım yeah. daha ağır Bastı var 41 kez maşallahımız asıl sınırları aşanlar zindanlardan kaçanlar